Merhabalar. Bu videomuzda causative'lerden bahsedeceğiz. Şimdi causative'leri, İngilizce'deki causative yapılarını kabaca tanımlamak gerekirse Türkçedeki ettirgen fiil çatısı olarak düşünebiliriz. İngilizce'deki aktif cümleleri, Türkçedeki etken cümleler, İngilizce'deki pasif cümleleri, Türkçedeki edilgen cümleler, İngilizce'deki causative'leri de Türkçedeki ettirgen yapılar olarak tanımlamak sanırım yanlış olmaz. Diğer aktif ve pasif yapılardan farklı olarak değerli arkadaşlar, causative'lerde karşımıza çıkan 4 tane net kalıp ve onunla beraber aynı mantıkla devam eden 2 tane de toplam 6 tane kalıptan bahsedebiliriz. Cümlelerimizi, yani ettirgen cümlelerimizi, causative cümlelerini bu 6 kalıbın içerisinde yerleştirmek ve bu kalıplar dahilinde bu cümleleri kurmak durumundayız. Şimdi causative yapılarında bazı kodlamalar vardır işin açıkçası. Have ya da get fiilleri ya da son olarak en alta koyduğum make ve let fiilleri cümlemizin yapısına göre, hangi zaman yapısına göre cümlemizi kuruyorsak onun kurallarına göre çekimlenir. Ondan hemen sonra gelen something bir şeydir. Yani yaptırdığımız şey neyse ondan bahsederiz. Done ise kullanılacak fiilin üçüncü halde kullanılması gerektiğinin sembolüdür işin açıkçası. Yine aynı şekilde have'den sonra kullanacağımız somebody, işi kime yaptırtıyorsak o kişidir. Somebody'den sonra gelen do ise kullanılacak fiilin birinci halde olduğu anlamına gelir. Do'dan sonra da yaptırılan şey neyse o cümle içerisinde yer alır. Get somebody to do something'te have somebody to do something arasında aslına bakarsanız anlamsal olarak bir fark yoktur. Sadece kuralsal olarak get somebody kalıplarında to kullanımına çok dikkat etmemiz gerekir. Make somebody do something birisine bir şeyi zorla yaptırmak, let somebody do something de birisinin bir şey yapmasına izin vermek anlamında kullandığımız kalıplardır. Şimdi bunların detaylarına bakarsak. Causative'lerin ilk bakmamız gerekeni have something done ya da get something done kalıbıdır. Anlam olarak baktığımızda birebir aynıdırlar aslında. Her ikisi de birbirinin yerine rahatlıkla kullanılabilir. Burada önemli olan işin kime yaptırıldığı değil, yaptırılan iş vurgusudur. Yine az önce de bahsettiğim gibi have ya da get kullanılacak olan zamana göre çekimlenir. Cümle hangi zamanda yapılacaksa ona göre çekimlenir. Something yaptırılan şeydir. Done'sa o yaptırılma esnasında kullanılacak eylemin üçüncü hali anlamına gelir. Şimdi örnek cümlemize bakarsak yesterday I had my car repaired şeklinde bir cümlemiz var. Had burada, had my car repaired kısmına bakarsak burada had'in have something done kalıbındaki have fiilinin geçmiş zamandan bahsettiği için simple past'a göre çekimlenmiş olduğunu, my car'ın something'e karşılık geldiğini, repaired'ın da yani tamir etmek fiilinin üçüncü halde kullanılarak have something done kalıbı içerisinde tamir ettirtmek anlamında gelecek halde çekimlendiğini görüyoruz. Yani Had ile repaired arasına gelen my car cümleyi ettirgen çatıya çevirmiş oluyor. Yine örnek cümlelerimize bakarsak I will have the leak fixed tomorrow diye bir cümle var. Şimdi bu yarın gerçekleşeceği için eylem bu sefer have fiili birinci halde kullanılmış. Çünkü will yapısıyla kullanılmış. The leak something'in karşılığı, fixed de yapılacak olan onarmak, tamir ettirmek eyleminin üçüncü hali olarak kullanılmış. Yine başka bir örnekte I have had a wonderful dress made. Present Perfect'e göre çekimlenmiş bir kalıp görüyoruz bu sefer. Have yardımcı fiilinden sonra have yine üçüncü halde kullanılmış. Yaptırılacak olan şey wonderful dress. Yaptırmak eyleminden bahsettiği için de made üçüncü halde kullanılmış. Mükemmel, harika bir elbise yaptırttım diye bir cümle çıkmış ortaya. Yine üçüncü örnekte bu sefer have something done değil de get something done kalıbı kullanılmış. I want to get a dress made şeklinde. Cümlenin ana fiili bu sefer want, istemek olarak kullanılmış. Get a dress made ise infinitive ile beraber, başına aldığı to ile beraber isimleşerek cümleye girmiş kalıbımız. Yani bir elbise yaptırtmak istiyorum diye. I got a composition written for me. Kendim için bir beste yaptırttım. She always gets their room cleaned. Onların odalarını her zaman temizlettirir gibi örnek cümleleri görüyoruz değerli arkadaşlar. Yani cümlenin yapısına göre, cümlenin içinde bulduğu zaman yapısına göre çekimlenmiş olan bir have ya da get, daha sonra yaptırılan şey ne ise o, en sonunda da eylemin üçüncü halde kullanıldığı yapılar have something done ya da get something done kalıpları. Causative yapıları içerisinde bu sefer işin kime yaptırıldığını net bir şekilde vurgulamak istersek bu sefer have somebody do something diye bir kalıp çıkıyor ortaya. Yani bu sefer have yine cümlenin kullanılmış olduğu zamana göre çekimlenirken kime yaptırıldıysa o kişi, daha sonra birinci haldeki fiil, daha sonra da yaptırılan şey şeklinde karşımıza çıkıyor. Yine örnek cümlemize bakarsak bu sefer arabamı tamir ettirdim demiyor da arabamı bir tamirciye tamir ettirdim diyor. O yüzden dün gerçekleştiği için bu eylem yine have fiili ikinci halde kullanılmış. Mechanic tamirci, repair yapılan iş, tamir etmek, my car'sa yapılan işten etkilenen şey olan araba haliyle have somebody do something kalıbı ortaya çıkmış olmuş. Yine örnek cümlelerimize bakarsak az önce have something done kalıbında biz burayı have the leak fixed diye kullanmıştık. Bu sefer kime yaptıracağımız, sucuya yaptıracağımız da cümle içerisinde verildiği için have'den sonra the plumber, yani yapacak kişi, daha sonra yapılacak olan fix eylemi, daha sonra da bu eylemden etkileyecek olan sızıntı şeklinde, kaçak şeklinde cümle ortaya çıkmış. I have had my tailor make a wonderful dress. Yine az önce bir harika bir elbise yaptıracağız demiştik. Ama bu sefer, pardon, yaptırdım demiştik. Bu sefer bu harika elbiseyi terzime yaptıracağım şeklinde cümle çıkıyor ortaya. O yüzden had Kişi, yapılan iş ve üç tane etkilenen şeklinde cümlemiz sıralanıyor. The teacher had one of the students take her files to the classroom. Have'in ikinci hali olan had, kişi, öğrencilerden birisi, yaptığı eylem take, almak, her files, onun dosyalarını hatta to'la beraber düşünürsek götürmek, öğretmen öğrencilerden bir tanesine dosyalarını sınıfa göndertti, götürttü diye bir cümle çıkıyor ortaya. Yine have somebody do something de aslında aynı anlamda olarak düşüneceğimiz get somebody to do something kalıbı var karşımızda. Ama özellikle to'yu kırmızı ile belirtmemiz sebebi genelde sorularda buradan çok fazla karşımıza geliyor sorular. Have somebody do something'dan farklı olarak get somebody de do'dan önce, yani fiilin birinci halinden önce muhakkak kullanılması gereken bir to olması gerekiyor. Genel olarak birbiriyle eş anlamlı diyebiliriz. Dediğim gibi have somebody do something ile get somebody to do something ki ama bazen birinin bir işi yapmaya razı veya ikna edildiğini anlatmak için daha get somebody to do something'i biraz daha fazla tercih ediyoruz. I want to get my tailor to make me a dress for my graduation ball diye bir cümle. Yani hani burada ikna etmeyi biraz daha ön plana çıkarmak için have my tailor make me a dress değil de get my tailor to make me a dress şeklinde terzime bir elbise yaptırtacağım, onu razı edeceğim, ikna edeceğim anlamı biraz daha ön plana çıksın diye düşünülebiliyor. Yani get somebody to do something. Somebody, tailor, to var arada, make, do ile karşılık geliyor. Me a dress de something olarak düşünülebilir. Yesterday I got my mate to write a composition for me. Yine oradaki get yerine, got yerine ya da ikinci hali got yerine had kullanmış olsaydık my mate'den sonra to olmayacaktı ama got kullandığı için kime yaptırdı? My mate'e ne yaptırdı? Write a composition. Araya gelen de bir to var. He is rather lazy. Oldukça tembel. She always gets her sister to clean their room. Her zaman odalarını kız kardeşine temizletir diye bir cümle çıkmış oldu. Ortaya bir ettirgen çatı çıkmış oldu ortaya. Make somebody do something genellikle birine zorla bir iş yaptırmak anlamına gelir. Yani diğerlerinden farklı olarak işin içerisinde biraz forced vardır gibi düşünülebilir. Şimdi örnek cümleye bakarsak I made my son do his homework before he went outside to play. Yani zorla hani oğluma ödevlerini yaptırttım. Evet, bunu bu şekilde Türkçe'ye çevirebiliriz ettirgen çatıyla ama made'in anlamından dolayı biraz da zorladım onu bu işe yapmak için gibi bir yorumda yapılabilir. Before he went outside to play. Oyun oynamak için dışarı çıkmadan önce. Yine bakarsanız have somebody do something kalıbına çok benziyor. Arada bir to kullanımı söz konusu değil.
Make somebody do something bu causative yapımızın karşılığı. This film made us laugh a lot. Film bizi çok güldürdü. Hani bayağı böyle gülmeye zorladı gibi bir anlam çıkabilir buradan. His broken leg made him stay in bed for a month. Onun o kırık ayağı onu bir hafta yatakta kaldırttı. Yani zorla kaldı bunu, o kırık ayaktan yürüyemediğinden dolayı zorla kaldı diye düşünebiliriz. Make'in pasif biçimi get ve have'in pasif biçiminden biraz farklı. Çünkü get ve have'in pasif biçiminde değiştirdiğimiz bir şey yok işin açıkçası. Yani direkt pasif kurallarını kullanarak kullandığımız zamana göre get ve have'i çekimliyoruz. Ama make'e baktığınızda make'te pasif olarak make'i direkt düşünüyoruz. Yani şimdi örneğe bakalım. The film made me cry. Film beni ağlattı. Bu aktif bir cümle biliyorsunuz. Ama I was made to cry by the film'e çevirdiğimizde bunu cry'e hiç dokunmuyoruz. Make'i pasifleştiriyoruz. Ama normalde bu causative yapısında kullanılmayan to'nun pasifde karşımıza çıktığını görüyoruz. Yani I was made to cry by the film. Film tarafından zorla ağlattırıldım gibi bir anlam çıkıyor ortaya. Ya da his friends made him laugh during the class. Bu yine make somebody do something causative yapısının active hali olarak kullanılırken bunu pasife çevirdiğimizde he was made, yine bir to giriyor işin içerisine. He was made to laugh by his friends during the class şeklinde. Make'in birisiyle beraber kullanıldıktan sonra sıfat da sonuna eklenerek, yani bir şahıs ismiyle beraber kullanılarak sonuna sıfat eklenmiş halleri de çok karşımıza çıkıyor biliyorsunuz. İki tane de onunla ilgili örnek yazdım. My daughter's presentation made me proud of her. Benim kızımın sunumu ne diyebiliriz? İşte benim onunla gurur duymamı sağladı ya da beni gururlattırdı gibi düşünebiliriz. His compliments made the boss embarrassed gibi yine made'den hemen sonra kullanılan someone, somebody ve akabinde gelen sıfat da yine make somebody adjective gibi düşünerek make somebody do something causative yapısının devamı olarak adlandırabiliriz. Bahsedeceğimiz son causative yapısı let somebody do something, yani birisinin bir işi yapmasına izin vermek anlamında kullanıyoruz. Şimdi bunun özelliği ne? Diğerlerinden farklı olarak normalde biliyorsunuz cümlenin ana fiili dışındaki başka bir fiil eklendiğinde o fiil İngilizce'de isimleşmek zorunda. Gerund ya da infinitive olmak zorunda. Ama let'te bu durum değişiyor. Let'ten sonra somebody kullandığımızda, bir kişi kullandığımızda akabinde gelen fiil ne başına to alıyor ne de sonuna ing alıyor. Herhangi bir şekilde bir ek almadan yalın halde kullanılıyor. Burada mesela let'i değiştirdiğimizde let'le eş anlamlı başka bir fiil kullandığımızda, mesela allow kullandığımızda attend'i, örnekteki attend'i muhakkak isimleştirmek zorundayız. To Mesela başına koyarak. Şimdi örneğimize bakalım. Mrs. Deniz never let us attend the class even if we are one minute late. Yani let somebody do something kalıbına tam net uyuyor. Us orada somebody'nin karşılığı, attend de do something olarak düşünülebilir. Bir dakika bile geç kalsak Bayan Deniz asla sınıfa girmemize, dersine katılmamıza izin vermez diye bir cümle. Yine örneğe bakarsak I asked my mother to have my hair dyed in red. İlk cümlede de bakın bir şey var. Causative yapısı var. Have something done yapısı var. Anneme saçımı kırmızıya boyattırtmasını istedim, rica ettim. But she said that she would never let me do such a thing. Bana asla böyle bir şey izin vermeyeceğini söyledi. Yine benzer bir örnekte my parents never let me carry out my own decisions. Let'ten hemen sonra somebody, daha sonra da akabinde yalın haldeki fiilin kullanıldığını görüyoruz. Fiilde çatı olarak baktığımızda active, passive yapılarından sonra Türkçedeki ettirgen çatının karşılığı olan causative yapıları da bunlardı sevgili arkadaşlar. Umarım konuyu anlamanıza videomuz yardımcı olmuştur.